En azından bu gözüküyor. Roblox'un Microsoft şeyinde hiç gözükmüyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox çöktü. Evet. Yanımda Ero var bu arada.
Evet arkadaşlar. Ben varım. Arkadaşlar şu an tekrar oyun çöktü, bilmiyoruz yani e, ilk başta şey yazdığına göre Roblox chat'i çökmüştü. Ondan sonra full oyun çöktü. Şu an durumlar bayağı sıkıntı. Roblox'a tekrar saldırılmış olabilir veya oyunun bir hatasıyla oyun tekrardan çökmüş olabilir. Oyun o kadar fazla çöktü ki yani artık o kadar ona ondan fazla yaklaşmış olabilir. Mesela bir tane Roblox'un çalınmasıyla alakalı size bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Mesela üç gün kapalı kalmıştı Roblox. Onda üç gün kapalı kalınca yirmi beş milyon kişinin hesabı G G olmuştu, çalınmıştı arkadaşlar. Çok büyük saldırıya uğramıştı arkadaşlar. Çok sıkıntı olmuştu. Aynısı olabilir şu an. Yani çökmüş de olabilir, saldırıya da uğranmış olabilir. Yani bilmiyorum. Şu an çöktü bence. Çünkü şey, ilk önce yazdım. Ee, chat şey oldu diye. Chat bozuldu, filtrelendi falan diye ama error da diyor.
Ha.
Yani error diyorsa yani şu an çökmemiş olabilir. Yani çalınmış da olabilir arkadaşlar. Şu an çok riskli ve ben şu an oyunda şey, hesabıma giremiyorum. Yani birincisi beni hesaptan attı, ikincisi de oyuna giremiyorum. Yani şu an bilmiyorum, hesaplar yine tekrar gidebilir. Çok riskli. Bunu çok fazla kişi yaşadı. Böyle olaylar oyun oyunun e, oyun zaten yapımcısı Amerikan. O Amerikan'da yapıldığı için o, oyunda ilk olan şeyler Amerika'da yaşanıyor.
Amerika'da da bayağı hacker var. Aynen.
Sonra böyle böyle yayılıyor arkadaşlar.
Ya arkadaş bir şey diyeceğim. Ama bak kanka, aga şey ya. Ben bu error şey olduğunda, error başladığında ben hala Pet Simulator X'teydim. Oyundan çıktığımda da şey böyle Runtime error diye bir şey geldi. Ya
İşte bende de var. Bende de server error application yazıyor.
bir dakika, YouTube'da falan bir şeyi paylaşan olmuş mu?
Şu an çok kişi canlı yayında yapıyordur bunu.
Crackcraft şu an şeydeymiş. Aa, Crackcraft'ta şu şey Tubers doksan üçün arkadaşı var ya, Crackcraft.
Evet.
O da şu an canlı yayındaymış.
Evet.
Şu an bakıyorum ne ne bu? Ne diyor? Roblox X on.
Arkadaşlar şu an YouTube'dan bakıyorum.
Kapa lan şunu, telif yiyeceğiz.
On? Good morning, good evening, good afternoon. I should say good morning because uh, Roblox is down.
Aynen. Aynen, bu YouTuber'da da çökmüş. Herkes de çökmüş arkadaş ya Roblox. Saat kaç?
Yok kanka, tek bizde çökmez ki.
on yedi.
Bak şu an Pet Simulator X canlı yayın yazdım. Mesela başka var mıdır? Ee, şu an araştırıyorum ama.
Oha, anında dört bin üç yüz yetmiş iki kullanıcı oldu lan. beş bin oldu. Roblox çökünce bu kadar şey oluyor mu lan?
Toplam şu an Roblox'un oynayıcı onlar mı toplam oynayıcı sayısı?
Yok aga ya. Şu an şeye bak. Şu Craft'ın canlı yayınına bakıyorum. Anında yedi bin kullanıcı izliyor diyor. Vay be. Roblox çökünce bu kadar şey oluyor mu lan? Allah. Bakıyorum başka canlı yayın açan falan var mı diye. Yok. Yok şu an.
Ah var.
He?
Var ama şu an canlı yayın yazıyor. Bakıyorum. altmış dokuz kişi izliyor. Bakacağım bir dakika. Güven canlı yayın. Bak şu an Roblox oynuyor. Yüklenmedi ama şu an yüksel yükleniyor hala. Oğlum canlı yayın yapanlar var ama pet dağıtanlar falan diye gözüken kişiler var. Oğlum oynuyor bu adam. Bak göstereyim, bu adam oynuyor.
Nasıl lan?
Bak kamerayı açıp göstereyim.
Aç kamerayı. Aç.
Dur bir göstereceğim. Bak şu an canlı yayın bir de. Eminim şu an canlı yayında yazıyorlar. Bak adam bir pet dağıtıyor. Bak gösterdim, açtım kamerayı şu an bak. Adam oynuyor.
Ne? Ne? What?
Adam oynuyor abi, canlı yayın. Aa canlı yayın.
Nasıl lan? Kanka ama canlı yayınlarda falan şey yok ya.
Evet.
Dur, Roblox dedim. Şu an
Bak mesela burada bir tane daha canlı yayın yapan adam var.
kim kanka ismi?
Ben Broken School Gaming. Ben yazayım sana. Broken School.
Şu an başka bir canlı yayın ya- yapan YouTuber yok. Türk YouTuber'larda da yok he, o oyun safında falan filan.
Bak yazdım chat'e. Adam free e, Mythical Hellish dağıtıyor. Rainbow.
What?
Ben yükleniyor. Aa tamam, bu adamda da çökmüş bak. Şu an Twitter'da bakıyor. Preston'un hesabına bakıyor. Bu adamda da çökmüş.
Allah Allah.
Adamda da çökmüş aga. Bunda da yok.
Dur bir tweet. Roblox'un Twitter'ına baktım.
Twitter'da şeyin hesabına bakıyor.
Ne oğlum? Ya kapı şunu.
Kanka bak şu an bir iki kişiler oyuna bakıyorum. Adam Roblox'un şey server şeylerine baktı ve bayağı kişi var, böyle elli kırk kişi falan vardı. Bakacağım şimdi şu an tekrar, belki oyun tekrar düzelmiş olabilir.
Rob
Şu an arkadaşlar şu an aşırı olay yani, şu an tüm herkes de çöktü. Gidip bakabilirsiniz. Şu an canlı yayın yapmıyoruz ama yani biz videoyu bitirdikten sonra ve açıldı. Tam e, düzeldi. Aga düzeldi, ben
geldim. Dur bakayım, sayfayı yeniliyor. Ne oldu?
düzelmiş, girdim ben.
Evet, düzeldi. Az önce neden çöktü lan Roblox?
Tamam.
Allah Allah.
Tamam. Bilmiyorum. Şu an hala bayağı kişi oynamaya başlamış yani üç yüz k kişi oynuyor.
Dur bir. Oha. Brookhaven bile altmış dokuz K oynayıcıya düştü lan. Oha. Nasıl bir çöküş?
Ne?
Brookhaven bile altmış dokuz K şeye düştü. Mesela bak.
Ben de şu an üç yüz dört giriyor.
E, hmm, şuradan
Her futbol oyununa girek. Video çıksın futbol oyunu için.
dur, videoyu orada
Arkadaşlar,
bir dakika, şuradan kendi kanalıma gireyim bir.
arkadaşlar biz şimdi başka bir oyun geçeceğiz. Bu arkadaşlar Roblox'un çökmesiyle alakalıydı. Şimdilik bu kadar video çektik arkadaşlar.
Bugün
Görüşürüz ve like atıp abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Gerçekten emek veriyoruz yani arkadaşlar. O yüzden like atıp abone olup yorum yazmayı unutmayın.
dur bakayım şu şu şey e, Pet Simulator X'e çektiğim var ya, şey kapadıkları. O şey.
Ee, oğlum videoyu bitir diyorum.
Dur bekle biraz. Allah Allah. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.